Bu videoda Philips'in dört bin üç yüz serisi tam otomatik kahve makinesini inceleyeceğim. Şimdi makinemizi kutusundan çıkararak makinemize daha yakından bakalım. Gördüğünüz gibi makinenin tüm tuşları dokunmatik. LatteGo dört bin üç yüz serisi makinemiz sekiz çeşit kahve, süt köpüğü ve sıcak su olmak üzere toplam on çeşit içecek hazırlayabiliyor. Bu içeceklerden altısı ana ekrana konumlandırılmış, daha fazlası için diğer içecekler butonunu kullanmanız gerekiyor. Profil seçimi butonu ile mavi ve yeşil profil olmak üzere iki çeşit kullanıcı profili oluşturabilir. Bu profiller sayesinde kahve ayarlarınızı otomatik olarak getirebilir veya üçüncü bir seçenek olan misafir profilini kullanabilirsiniz. İşiniz bittiğinde Clean butonu ile süt haznenizi ve kahve makinenizi otomatik olarak temizleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz sütlük kolay bir şekilde sökülüp takılabilmekte. Böylece kalan sütünüzü buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ayarlanabilir kahve musluğu sayesinde makinenizi tüm bardaklarınızda kullanabilirsiniz. Bardaktan taşan kahve ve süt görmüş olduğunuz tabaka sayesinde makinenin haznesinde birikmekte. Bu hazneyi kolaylıkla sökerek bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Makinenin üst kısmında bardak koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Çekilmiş kahvenizi küçük bölümden, çekilmemiş kahvelerinizi ise büyük bölümden koymanız gerekiyor. Bu bölümde bulunan seramik öğütücüler sayesinde kahve çekirdeklerinizi istediğiniz boyutta öğütebilirsiniz. Makinenin yan tarafında su haznesi bulunmakta. Kutu içerisinden çıkan filtreyi taktıktan sonra suyunuzu doldurarak makineyi kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Su filtresini ilk kullanımdan önce beş saniye boyunca sallıyoruz ve içindeki tüm hava kabarcıkları bitene kadar ters bir şekilde su içerisinde tutuyoruz. Filtreyi su haznesindeki filtre bağlantısına dikey olarak yerleştiriyoruz. Hazneyi su ile doldurarak hazneyi yerine takıyoruz. Daha sonra süt haznesini sütle doldurarak kapağını kapatıyoruz. Çekirdek kahvemiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Marka olarak bu markayı tercih ettik. Kahvenin kokusu gayet güzel duruyor. Şimdi hazneyi çekirdek kahve ile doldurarak kapağını kapatıyorum ve ilk kurulum için makineyi açıyorum. İngilizce dilini seçerek onaylıyorum. Şimdi suyun sertlik derecesine girmemiz gerekiyor. Bunun için kutudan çıkan test şeridini bir saniye musluğun altına tuttuktan sonra bir dakika bekliyoruz. Şerit üzerindeki kırmızı karelerin sayısı suyumuzun sertliğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi benim suyumun sertliği iki çıktı. Bu yüzden makineden su sertliğini iki olarak seçiyorum. OK diyorum ve onaylıyorum. Makine otomatik bir durulama aşaması gerçekleştirecektir. Bu aşamada süt haznesinin makineye takılı olmamasına dikkat edin. Demlemek istediğiniz içeceği seçin. Aroma yoğunluğunu ayarlayın. Kahve miktarını ayarlayın. Yukarı ve aşağı simgeleriyle süt miktarını ayarlayın. Demlemeyi başlatmak için Start Stop düğmesine basın. Ve kahveniz hazır. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, abone ol butonu ile kanalıma abone olabilirsiniz.